Merhaba sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Efendim, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte derin bir açılım, sizlere derin bir açılım hazırladım sevgili dostlar. Açılımımızın ismi Kadersel Kavşak Açılımı. Efendim, şu anda kadersel olarak hangi kavşaktasınız? Aşkta, kariyerde ve aileyle alakalı konularda bakalım kadersel olarak hangi kavşaktasınız? Buna bakacağız. Öte yandan önünüzde açılan ilk kapı ve ikinci kapı şeklinde devam edeceğiz. Evrenin mesajını alacağız. Yapmanız gerekenlere bakacağız ve destek olması için de olumlama kartımızı alacağız sizler için sevgili oğlaklar. Evet efendim, sizler de o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın. Kendinize odaklanın, kalbinizi açın. Bu açılım sizin için sevgili dostlar. Hadi bakalım. Abonelerime ve abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Elbette ki zamansız zamana sevgili dostlar. Bazen söyleyememiş olabilirim, unutmuş olabilirim ama hiç fark etmez. Sizler yine de zamansız zamana olduğunu bilin. Çünkü benim niyetim her daim bu yönde. Zamansız zamanadır tüm açılımlarım. Evet, Bismillah diyorum. İlk önce aşk diyeceğiz, sonra kariyer diyeceğiz ve aile diyeceğiz sizler için sevgili oğlaklar. Hadi bakalım, Bismillah. Aşk için kartımız gelsin. Kılıç beşlisiyle geldiniz. Kariyer, güç, aile, asa ikilisi. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili oğlaklar. Evet, hadi bakalım. Evet, ilk önünüzdeki olası kapıya bir bakalım. Asa altılısı, kılıç onlusu. İkinci olası kapıya bakalım. Kılıç şövalyesi.
Kupa dörtlüsü ve simyacı, büyücü kartıyla geldi. Güzel. Bakacağız şimdi. Evet efendim, telefon numaramı söyledim mi acaba? 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Böyle olabiliyorum bazen sevgili dostlar. Lütfen kusura bakmayın. Evet efendim, aşka baktığımızda şu anda kadersel kavşakta aşkta yalanlara maruz kaldığınızı görüyorum. Burada çok fazla yalan görüyorum. Şu andaki bulunduğunuz, eğer mevcut ilişkiniz varsa ya da evliyseniz şu anda yalanlarla mücadele ediyorsunuz. Ettiğiniz görülüyor. Ya da bekarım Zübeyde Hanım diyorsanız bugüne kadar yaşamış olduğunuz ilişkilerde, aşkta sürekli yalana maruz kalmış ya da yalanla alakalı problemler yaşanmış görünüyor burada. Arkadan iş çevrilme olabilir ya da partnerin aniden kaçması, sorumluluk almaması gibi gibi durumlar yaşamış olabilirsiniz sevgili oğlaklar. İş meslek kariyerinize baktığımızda tabii ki de elbette güç kartı gelecekti size. Çünkü siz oğlaksınız, hedefleriniz asla şaşmaz. Bir hedef belirlersiniz ve o doğrultuda devam edersiniz. Evet, iş meslek kariyer kartınızda da bu şekilde geldiniz. Gayet kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Belki de risk alıyorsunuz. Böyle cesurca hareketlerde bulunuyor olabilirsiniz şu anda ya da bulunmak istiyor olabilirsiniz sevgili dostlar. Aileye baktığımızda burada asa ikilisiyle geldiniz. Bakın, ailede bir yol ayrımında olabilirsiniz. Şu anda bazı kararlar almanız gerekiyor olabilir şu anda. Bu sizi zorluyor olabilir. Aile olduğu için zor kararlar olabilir. Ama şöyle diyebilirim size burada. Şöyle bir tavsiye var kartımızın. Yani içsel kendinize güvenin, bugüne kadar yaşadıklarınızı koyun bir kenara sevgili oğlaklar. Ve sanki burada çok mantıklı değil de karar alırken biraz duygusal karar alabilirsiniz. Evet, bu şekilde alabilirsiniz. Yani içinize de sorun karar verirken. Bu önemli olacak sizin için aileyle alakalı konularda sevgili oğlaklar.
Evet, gelelim burada önünüze açılacak olan ilk kapıdan bahsedelim. Burada asa altılısı var fakat ay kartı ve kılıç onlusu da var. Yani burada başarı var aslında. Gördüğünüz gibi sembolde de gördüğünüz gibi bu bir başarıdan bahseder. Fakat buraya başarıya giden yolda bu önünüze açılacak olan kapıda sizin çektiğiniz acıları bırakmanız gerekiyor. Yani çok fazla yara aldığınızı görüyorum burada. Yaralı haliniz, yaralı ruh haliniz, acılar ve tekrar acı çekmemek adına belki bir sürü duyguyu tekrar bertaraf ediyorsunuz, bastırıyorsunuz belki. Çünkü burada ay kartıyla da korkulardan bahseder. Bu korkularınızla beraber eğer korkularınızla yüzleşmezseniz sevgili dostlar, burada net olmazsanız bu başarıya giden yolda maalesef duygusal anlamda ruhsal olarak gidemeyebilirsiniz dedi kartlar bize. Yani evet, başarıya belki çok yakınsınız, belki önünüz açık ama dediğim gibi korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Yani başarmak istediğiniz ne varsa, bu kariyer olabilir, aşk olabilir, hepsi olabilir. Sevgili dostlar, çok fazla dediğim gibi bu konularla alakalı yaralar almış olabilirsiniz ama bu bir süreç sevgili oğlaklar. Çünkü evet, bu kart bize bakın kılıçların ortasında kalmışsınız, ateşlerin ortasında kalmışsınız. Sizi birileri ateşin ortasına atmış olabilir, kendisi geri çekilmiş olabilir gibi gibi bunu bu şekilde söylemlerle devam ettirebiliriz. Fakat ana tema burada artık bu acılara sarılmamanız, bu acılardan ayağa kalkmanız. Çünkü bu bir yeni bir başlangıcı da verir bize bu kart. Aynı zamanda yeni bir başlangıç, hayatının artık yeni bir dönüm noktasında olduğunu söylüyor bize kart burada. Başarıya giden yolda şu halinden kalkıp artık bu haline geçmen gerekiyor. Bu haline geçtiğinde, kendinle yüzleştiğinde, korkularınla yüzleştiğinde, yaşadıklarınla yüzleştiğinde başarının sana gelmesi, istediklerinin olması kaçınılmaz olacak dedi. Bu ilk olasılıkta. İkinci olasılığa baktığımızda burada Kılıç Şövalyesi, Kupa Dörtlüsü ve Büyücü kartı geldi.
Şimdi öte yandan kimileriniz için böyle nasıl söyleyeyim, hayata çok öfkeli olabilirsiniz. İçten içe belki öfke çalıştırıyor olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Öfkelendiğiniz şeyler olabilir. Ne bileyim, bu aşk olabilir, para olabilir, kariyer olabilir, aile olabilir. Yani hayatınızda önemli olan ne varsa sizi öfkelendiriyor olabilir. Ya da yapamadıklarınız olabilir. Hayallerinize hala ulaşamamış olabilirsiniz. Bu da içten içe sizi öfkelendiriyor olabilir. Bu öfke sizin hayata karşı içten içe küs enerjilerde olduğunuzu söylüyor burada bize. Evet, bakın. Görüyor musunuz? Her şeye arkasını dönüyor burada sembolde kişi. İşte iş, kariyer, aile, emekleri, parası, aşkı olabilir. Hayatımızın içinde ne varsa hepsi sevgili oğlaklar. Burada o yüzden bu ruh halinde olduğunuz için size çok güzel, burada da bakın büyücü kartı artık yeteneklerin son raddesinde, sınırında bir durumdan bahseder, bir kişiden, bir olgunluktan bahseder. Artık o kadar tecrübelidir ki bu kişi, o kadar yeteneklidir ki çok da odaklıdır. Hepsini çok rahatlıkla yapar, çok rahatlıkla kullanır. Yani aslında evren, ilahi yaratıcı sizi bu potansiyelinize kavuşturmak istiyor. Bu kapılar o yüzden açılacak size. İçinizdeki bu durum. Şu hale geldiğinizde bütün yollar önünüzde açılıyor zaten sevgili oğlaklar. O yüzden ruhsal olarak bu durumlardan çıkmanız gerekiyor. Yani küs enerjilerden, küskün enerjilerden, evet yaşanmışlıklar ağır olabilir ama biraz teslimiyet sizi rahatlatacaktır sevgili dostlar. Yani sizin için açılım bu yönde geldi sevgili oğlaklar. Bu şekilde geldi. Peki evrensel mesajımızı alalım şimdi sizin için. Bakalım yapmanız gerekeni ne söyleyecek bize? Hangi mesajı verecek sevgili oğlaklar? Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Bütünlük dedi. Evet, hareketlerini senin için doğru olana ilişkin değerine ve içsel zekana uyacak şekilde ayarlamalısın. Yani burada evren sizden bütünleşmenizi istiyor. Kalbinizle ve mantığınızla, duygularınızla da yüzleşerek, duygularınızı da bastırmayarak. Bakın burada bunu söyledi zaten açılımda. Nasıl destekliyor görüyorsunuz sevgili oğlaklar. O yüzden lütfen boş vermeyin. Yani bu tarz şeyler çok önemli.
Yüzleşmeniz lazım, korkularınızdan yüzleşmeniz lazım. Bu bütünlüğü bu şekilde sağlayabilirsiniz. Ne çok mantık çalıştırın, ne çok duygu, her şey bir denge. Ancak bütünlüğü bu şekilde sağlayabilirsiniz. Bir kart daha alalım. Kalp çakrası dedim. Aradığın cevap hemen şimdi kalbinde. Sevgi vermeye ve almaya açık ol dedi. Lütfen duygularınızı bastırmayın. Zaten cevaplar kalbinizde diyor. Burada kalp çakrası sevgili oğlaklar. Peki efendim. Hemen destek amaçlı olumlamanızı da alalım. Bu açılımın üstüne bakın, olumlama deyip geçmiyoruz değil mi arkadaşlar? Artık bunu her seferinde söylemeye çalışıyorum. Hadi bakalım, bismillah alalım. Ben disiplinli bir insanım. Motivasyona ihtiyacım yok. Kendime inanıyorum ve hedeflerim için keyifle çalışıyorum. Çok güzel gelmedi mi? Çok uyumlu gelmedi mi sevgili oğlaklar? Tam da size anlatıyor şu açılımın üstüne, şu açılımla uyumlandı. Tam da olması gereken bir olumlama, gerçekten sizden istenilen olumlama aslında baktığımızda. Tekrar okuyorum. Ben disiplinli bir insanım. Doğanız disiplin zaten sizin. Sevgili oğlaklar, biz disiplini sizden öğreniyoruz. Ben disiplinli bir insanım. Motivasyona ihtiyacım yok. Kendime inanıyorum ve hedeflerim için keyifle çalışıyorum. Evet, olmanız gereken, istenilen bu. Buna dönüşmeniz gerekiyor tekrardan. Lütfen bir yere kaydedin ve olumlamanızı yapın sevgili oğlaklar. Bu size içsel motivasyonunuzu ortaya çıkaracak. Evet efendim. Açılımımız bu yöndeydi sizler için. Eğer bu açılım kalbinde bir yere dokunduysa senin özel kapılarını görmemiz için benden bireysel danışmanlık alabilirsin. Kolektife şifa olsun. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili oğlaklar.